Tekrardan merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Ee, tarih beş Kasım iki bin yirmi iki. Ee, bu sene Allah bağışlasın bir çocuğum oldu. Haziran ayında. Ee, o zamandan beri çocuktur, iştir, güçtür derken çok fazla video çekmeye zamanım olmadı. Ee, yine size şöyle bir video çekmek istedim. Öncelikle salmamı göstereyim arkadaşlar. Ee, bu üst kattaki kuşlar şu an emanette. Bir arkadaşımın kuşları. Şu an için onlar bu şekilde emanette duruyor. Burada sadece e, iki tane benim kullanacağım kuş var. E, bir tane pao taşıyıcı, bir pastel brown Alman tepe. Diğerleri yine beyazlar emanet. Şimdi arkadaşlar burada e, mokkalarım var. Mokka bengallerim ve bu sene yeme düşmüş olan Gouldian Finch yavrularım var. yedi tane olması lazım. yedi tane ayırdım buraya. Şöyle göstereyim. Oradan bir üretim kafeslerine başlayalım. Bir numaralı takımımız resesif takım. Ee, yuvalını astık, iplerini verdik. Daha şu an için bir hareket yok. iki numaralı takım yine e, resesif takım. Onda da yine bir yuva örme gibi bir istek yok daha. üç numaralı takımımız e, Alman tipi takım. Beyaz dişi, sarı erkek e, yuvayı ördü. Şöyle yakalayabilirsem göstereyim. Yumurta kuşun şu an altında yani. İnşallah çekebilmişimdir. Ee, yarın sabah artık hayırlısıyla yumurta gelir. Şöyle ışığa doğru tutayım. Şu şekil güzel bir dişimiz. Geçen sene de bu dişiyi kullanmıştım. dört numaralı takım. Ee, yine geçen sene kullandığım bir erkeğim var, tepeli Alman. Ee, dişisi, onu kuluçkaya yatırdık. yirmi dokuz Ekim on iki Kasım'da çıkacak, yumurtaları dolu. Ee, bir de on yedi numaranın yumurtası var altında. Şimdi onu da birazdan anlatacağım size. Ee, beş numaralı takım. Yine geçen sene kullandım ve evvel sene kullandım Alman tepeli erkeğim. Ee, yine geçen sene kullandım bir tane beyaz dişim. Bunun da yine e, on beş Kasım'da yavruları çıkacak. Bir de yine bunda da yine on iki numaranın yumurtası var.
altı numaralı takım, e, daha onlarda şu an için hareket yok. E, erkek geçen sene kullandığım erkek, dişi geçen senenin yavrusu ilk defa yumurtlayacak. yedi numaralı takım, e, şöyle göstereyim. Beyaz resesif erkek, sarı Alman tepe dişi. Onlara da ikisi de geçen senenin yavrusu. Daha bir hareket yok. Yine burada geçen senenin yavrusu olan bir erkeğim var. Ona şu an daha dişi bulamadım. Onun için şu an tekte takılıyor. Burada arkadaşlar ee, ikisi de geçen senenin yavrusu. Nasip olursa şunu yarıştırmayı düşünüyorum kulüpte erkeği. Nasip bakalım şu an eşte. Ee, nasip olursa dokuz Kasım'da yavrusu çıkacak. Yine bunda da on iki numaranın yumurtası var. Şurada arkadaşlar e, değişik bir eşleme yaptım. E, pao kırmızı mozaik ile sarı opal tepeli eşledim. E, bu sarı opalı bilirsiniz. Geçen sene de vardı bende bunlar. Üç kardeşti. Üçü de dişiydi. İkisi öldü. Biri yavru bakarken biri yumurta üstünde. Şu an sadece elimde bu dişi kaldı. Onun için şöyle bir çalışma kuşu yapacağım yani. Onun için bu şekilde bir eşleme yaptım. Arkadaşlar buradaki takım yine bir pao takımımız. Ee, bunun bugün ilk yumurtasını aldım. Sahteyi koydum altına. Bu daha önce bir parti çalıştı. E, dört yumurta yaptı. dört yumurtanın e, biri doluydu, üçü boştu. E, çıkan yavruya bakmadılar, öldü. Onun için şu an ikinci partiye başladı. Burada da arkadaşlar yine yatmakta olan bir taşıyıcı pao var. E, erkeği de pao kırmızı mozaik. Bu sene birazcık pao'ya yöneldim renk kuşu olarak. Şimdi arkadaşlar on iki numara. Ee, bu takım yumurtladı ama e, yumurtaya yatmadı. İşte bu paolarda böyle bir sıkıntı var. E, yavru bakmama gibi ya da yumurta yatmama gibi. Onun için yumurtalarını diğer kuşlara kaydırdım. Yine burada şu şekilde bir pao takımım var. Yavaş yavaş yuva örmeye başlamış. İpleri taşımaya başlamış. Yani buradaki takım da e, tekrar ikinciye yuva örecek. Yumurtaları diğer kuşun altında. Yine burada yatan güzel bir pao taşı dişimiz var. Pao kırmızı mozaik erkeğimiz. Onun da yumurtaları dolu. Nasip olursa on beş Kasım'da çıkacak. Burada geçen sene kendi e, ürettiğim gloster yavrularım var. Bunları da eşe attım. E, ben bu şekilde eşe atıyorum. Erken atıyorum. Hazır olduklarına zaten onlar yuva örüp yumurtaya başlıyorlar. Yine burada bir takım paomuz var. E, bunlarda daha bir hareket yok. Ama dişinin altına baktığın zaman dişinin altında yumurta var gibi bir iki güne yumurtası gelir.
Birazcık bir mola verelim arkadaşlar. Bu sene e, yirmi altı takım kanaryam var şu an için. Hazır eşli olan. Pardon, yirmi beş takım kanaryam var hazır eşli olan. Onun dışında bir iki erkeğim şu an boşta. Ve üç dişim boşta. Onları da zamanla artık birbirleriyle çaprazlama olarak devam edeceğim. Yine e, vazgeçemediğim goldilerim var. Şimdi onları tekrar göstereceğim size. Şurada mı nerede kaldık bilmiyorum da e, yine burada bir takımım var, yatıyor. Onun da yavruları on Kasım'da çıkacak. Yine burada güzel bir şey takım. E, burada taşıyıcı olan erkek, e, direkt pao olan dişi, üç yumurtası var. Bir bakalım yatıyor mu yatmıyor mu? Yatıyor. İyi, yumurtalar sıcak. Sıkıntı yok. Burada yine bir gloster takımımız var. Geçen sene de bu kuşları çalışmıştım. Yine bunları bu sene de çalışmaya devam edeceğim. Asıl bombalar burada arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, pao tepelerimiz var. Pao tepeli erkek, pao dişi. Yine aynı şekilde burada bir pao tepeli erkeğimiz, bir pao dişimiz. Kahvemizden içelim, bir soluklanalım. Burada arkadaşlar e, pastel brownlarım var. Onlar da yuvayı ördü. E, yine yumurta bugün yarın gelir. Burada arkadaşlar yine e, pastel kabak, pastel brown tepeli. Şu şekilde göstereyim. Bunun altında iki yumurtası var. E, dün üçüncü yumurtayı çok küçük yattı. O da geçen senenin yavrusu olduğu için, bir de erken olduğu için tam yumurta sayısını tamamlayamadı. Ee, bakalım birkaç güne yumurtalar dolu mu boş mu bilmiyoruz. İnşallah doludur. Yani iki olsun benim olsun. Gerisi önemli değil. Benim çok o kadar sayılı işim yok. dört olsun beş olsun hepsi dolu olsun diye. Yine burada arkadaşlar bir e, pastel tepeli grubumuz var. Bunda da yavaş yavaş e, dişine yumurta yolları açılmaya başlamış. Yumurta yolu yavaş yavaş yağlanmaya başlamış. Bu arada kuşlar çiftleşti. Yakalayamadık. Daha doğrusu kamerayı çeviremedim. Yine burada arkadaşlar bir gloster takımım var. Ee, onlar da şu an için daha yuva örme bir olayı yok.
Burada bir beyaz opalım var. Erkek. Daha tam hazır değil. Ötüme geçmedi. Burada da bir e, hafiften keyifsiz olan bir Alman tepem var. Ona şu an için bir triflukan ilaç giriyorum bir haftadır. Daha sonra probiyotik vitamin duruma göre değerlendireceğiz. Burada şu şekil güzel bir sarı takım var arkadaş. Arkadaşlar beyaz maske, beyaz göğüs sarı. Burada yine bir takım mavim var. Ee, bunların beş yumurtası şu an için kuluçka makinesinde. beşi de dolu. Bir de arkadaşlar bu sene ee, Gold ve Bengal'lerde yumurtaları kuluçka makinesine götürüyorum baştan. Döllenmeyi yapıyorum. Ee, çıkmasına bir gün kala kuşların altına, bakıcıların altına yumurtaları sürüyorum. Bir sigara molası. Onun dışında yine arkadaşlar burada şu şekil bir takımım var. Ee, geçen sene kullandığım bir takım ama daha bunlarda şu an için bir yumurta yok. Şu bir flash açayım. Tam net görünmüyor. Bu şekil. Arkadaşlar bu kısmı birazcık hızlı geçeceğim. Ee, burası Bengaller. Ee, şu an bunlarda bir şey yok. Altları boş. Yine bu takımın altı boş. Pardon, bu takımda iki yumurta var, özür diliyorum. Çok da rahatsız etmek de istemiyorum ama neyse gene ellemeyeyim. Ee, malum hava kararmaya başladı. Çıkarlarsa yumurta bozulur, yatmazlar tekrardan. Yine bu takım aynı şekilde. Burada şöyle bunları gösterebilirim rahat rahat. Yavrularımız var. Bakıcılarıyla beraber. Bu takımda bir şey yok arkadaşlar. Şu an için boşta. Altlarında sahte yumurta var. Ee, o çıkacak olan mavilerin direkt yumurtalarını çıkmasına bir gün kala bunların altına kaydıracağım. Yine burada şöyle göstereyim. Bolluk var. İki tane Bengal var. Ee, altı tane de Gouldian Finch yavrusu var. İki de anaç var. Orada şu an tam on tane kuş var. Tekrar göstereyim. Şurada e, Bengal yavrularım var. İki tane. Onlar da büyüyor. Burada yine yumurtalarımız var. Bunlar boş yumurta arkadaşlar. Sahte amaçlı koyuyorum altlarına. Bir de e, çok fazla yumurtlamalarını istemiyorum. Direkt sahte yumurtaya yatırıp alıştırıp e, çıkmaya yakın yumurtaları bunların altına kaydırıyorum. Yine burada da aynı şekilde. Sahte yumurta var altlarında. Hemen şöyle kümesi hızlı bir göstereyim arkadaşlar.
Kümesin bu şekil e, bileziklerimiz burada. Nasip olursa takacağız. Şu an için Goldie'lerde on beş boşta kalmış. on sekiz, yani on altı tane bilezik takmışım. Kanaryalara da bakalım nasip olursa takmaya başlayacağız. Bu şekilde yine bir gezelim. Işık sistemini de göstereyim arkadaşlar. Işık sistemi e, geçen sene çekmiştim sanırım videosunu da yine göstereyim. Bu sene bu şekilde iki tane led floresan aldım. Ana ışık olarak onlar var. Yine şu aralarda e, gün batımı ve gün doğumunu sağlayan led ışıklarım var. Şu cihazım e, o ledleri yakıyor. Yavaş yavaş yakıyor. Yavaş yavaş söndürüyor. Şurada da direkt ana ışığı sağlayan diğer akıllı prizm var. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Ee, nasip olursa yavrular çıktığında tekrar güzel bir video çekmek için zaman ayırabilirim. Malum dediğim gibi e, çocuğum oldu. Daha çok çocuğumla ilgileniyorum. E, kendi işim gücüm ayrı. E, bir de yağ satışı falan derken bu sene birazcık yoğun geçiyor. Nasip bakalım. Şimdiden herkese hayırlı üretimler, hayırlı sezonlar. Allah'a emanet olun.